Biz bu ayaklara poşet geçirdik de acaba içine kına mı sürseydik, kına mı yaksaydık? Boşuna bekletiyorum böyle poşetle.
<laughs> Evet, kına yakalım.
Ha? Bir de bana sinir olanlar sonradan diyor ki Buket ben sana bayıldım ya. Orkidem teşekkür ederim de sinir olmana gerek yok. Biraz deliyim, biraz doluyum. Fazla doluyum. <laughs> Ama tatlı bir insanım ya. Sen de öylesin, teşekkür ederim. Güzel yürekli insanlar zaten burada kalsın. Her zaman öyle diyorum. Neyse. Yarın benim kocamın doğum günü. Hediyeni pazar vereceğim ama. Ay ben alt katta bir şey yapacaktım. Unuttum bugün annesiz gelince.
Ben yardım ederim sana.
Yarın akşam yapalım onu. Pazar günü vereceğim sana hediye.
Tamam.
Yarın siz gidiyor musunuz? Gitmeyin.
Yok. Tamam.
Durun ya.
Tamam.
Yarın kocama böyle romantik bir şey ayarladım. Her şeyi telefonda konuştum az önce. Yanında konuştum ya bir tane adamla.
Hı hı.
Dedim ki her şey olsun böyle. Çok güzel bir romantik bir şey olsun.
Söz çaktırma çaktırma.
Bakalım yarın bizi ne bekliyor. İyi geceler Orkidem. Biz uyku moduna